Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle asla tek gidemeyeceğiniz beş yeri söyleyeceğim. Birincisi Doğu Eyalet Hapishanesi. A B D'de bulunuyor. bin dokuz yüz kırk ile bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında bu hapishanede farklı sebeplerden ötürü yaklaşık bin iki yüz mahkum ölmüş. bin dokuz yüz yetmiş sonrası hayaletler görüldüğü gerekçesiyle kapatılan bu hapishane, huzura ermemiş ruhların vatanı olarak nitelendiriliyor. Mahkumlar sıradan yalnızlık içinde bir hayat yaşar ve sadece cezaevi tavanından bir yarıktan gelen Tanrı'nın gözü olarak bilinen güneş ışığı görebilirdi. Mahkumların iletişim için boruların üzerinden dokunarak ses çıkartması ve birbirine deliklerden fısıldamaları bile yasaktı. Yakalananların ise cezası acımasız olurdu. Bazı acımasız cezalar su banyosu, çılgın sandalye, demir tıkaç, delik gibi cezalardı. Ve nihayet bu hapishane bin dokuz yüz yetmiş birde kapatıldı. Hala turistler ve çalışanlar hıçkırarak ve hapishane duvarları içinden gelen fısıldama ve ağlama sesleri duyduklarını bildirirler. İkinci olarak Poveglia Adası, Veba Adası olarak geçiyor. Venedik ve Lido arasında küçük bir ada olan bin altı yüz bin kişinin can verdiği ölüm adası Poveglia. Adaya giriş izni verilmediğinden bu ufacık ada öyle ıssız bir şekilde duruyor. bin beş yüz yetmiş altı yılında İtalya'da veba salgını baş gösteriyor. Öldürücü hastalık olduğundan ve tedavisi de mümkün olmadığından hastalığa yenik düşen binlerce ceset etrafa yığılmaya başlıyor. İnsanların panik yapmaya başlamasıyla tüm cesetler Poveglia adasına götürülerek yakılıyor. Aynı zamanda cesetler için çukurlar da kazılıyor. Yaşlı, genç, çocuk demeden veba hastalığına yakalanan herkes adaya sevk edilerek ölüme terk ediliyor. Takriben bin altı yüz bin kişiden fazla insan korkunç bir halde bu adada can veriyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında adaya akıl hastanesi inşa ediliyor. Efsaneye göre hastanede görevli olan doktorun kendi deneylerine göre değişik işkenceler ile onca insanı öldürüyor. Söylentilere göre doktorun yanmış cesedi kulede bulunuyor. Venedik balıkçılarının hiçbiri bu bölgede balık tutmaya gitmiyormuş. Sebebi malum halen cesetler ortalıkta olması, ayrıca çan kulesinde çan olmamasına rağmen çanın çalmasıymış.
Üçüncü yer Yılan Adası. Brezilya'da bulunan bu adayı diğerlerinden ayıran en önemli özelliği neredeyse her metrekareye düşen yılanları. Ada dört binden fazla zehirli çıngıraklı yılan türünü barındırdığı için bölge halkı tarafından Yılan Adası olarak tanımlanmaktadır. Dünyanın en tehlikeli adalarından birisi olarak kabul edilen Queimada Grande Adası'na bin dokuz yüz yirmi yılından beri ziyaret edilmesine izin verilmemektedir. Yılan Adası yaklaşık yüz on dönüm büyüklüğünde olan ve tamamen ağaçlarla kaplı bir adadır. Bu ada zaman zaman bilim adamlarının çalışma üssü haline gelmiştir. Adadaki yılanın zehirleri bir insanın etini eritecek kadar kuvvetlidir. Dördüncü yer Capuchin Yeraltı Mezarları. Capuchin Yeraltı Mezarları İtalya'nın Sicilya kenti Palermo'da bulunur. Ölüler Kilisesi olarak da bilinen bu yerde sekiz binden fazla insanın kalıntıları var. Bu mezarların özelliği ölen kişinin mumyalanmış ve iskeletlenmiş bedenlerinin açık durması, yatması ve asılması oldukça korkutucu pozisyonlar oluşturmasıdır. Dünyadaki en büyük mumya nekropolüdür. Muhtemelen ziyaret edebileceğiniz en sıra dışı mezar yerlerinden biri. Seçkinlerin ve önde gelen kişilerin mumyalanmış bedenleri arasında din adamları, aristokrasi ve çeşitli meslek mensuplarının temsilcileri, çocuklar ve kadınlar bulunuyor. Adamları, aristokrasi ve çeşitli meslek mensuplarının temsilcileri, çocuklar ve kadınlar bulunuyor. Gezinebilmesi için devasa yeraltı nekropolü kategorilere ayrıldı. Rahipler, keşişler, erkekler, kadınlar, bakire, evli çiftler, çocuklar. Buraya en son konulan ceset Rosalia Lombardo bin dokuz yüz yirmide iki yaşında pnömoniden ölen Sicilyalı küçük bir kız. Uyuyan Güzel olarak da anılıyor. Beşinci yer Capela do Ossos Kilisesi. on altıncı yüzyılda çağın karşı reform ruhuyla kardeşlerini tasavvura teşvik etmek ve yaşamın geçici olduğunu mesajını aktarmak amacıyla Fransiskan bir rahip tarafından kuruldu. Portekiz'de yer alan Aziz Francis Kilisesi'nin yanında bulunan küçük bir iç şapeldir. Şapel adını iç duvarlarının insan kafatasları ve kemikleriyle kaplanması ve süslenmesi nedeniyle alır.
Çeşitli kiliselerin içindeki düzinelerce mezardan getirilmiş olan rahip iskeletlerinin sayısının beş bin civarında olduğu tahmin ediliyor. Ve şapelin çatısında Vulgate'den Türkçe anlamıyla ölüm günü doğum gününden daha iyidir yazılmıştır. Arkadaşlar, bu yerlerin hepsi çok ürkütücü ve tek başına gidilmemesi gereken yerlerdi. Sizce en korkuncu hangisi? Bence Yılan Adası. Çünkü hala canlı ve tehlikeli. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.